Bana ne?
Hatta bana demiştin ki ben yarın seni daha çok oynatacağım.
Evet.
Ver.
Yemek yiyeceğim.
Kaybeder.
Ya
Tam yemeğini ye sonra oyna oğlum.
o, o zaman durdursun.
<laughs> Durdursan oğlum.
Tamam durdu.
Tamam bak durdurdu. PlayStation kapanıyor öyle.
Tamam. Ha? Oynayacaktım ben.
Yapma yapma.
Zaten oynayacağım.
Bana ne?
Kapandı ki.
Aa!
Yapma yapma. <laughs> Yapma yapma yapma. Dur dur dur.
Döverim seni burada.
Tamam dur tamam dur dur ya.
<laughs>
Bak serinin yedinci günü mü sekizinci gününde miyiz? Biz hangi gün? Bugün hangi gün? sekiz. Heh bak bak. sekizinci gününde ortalık birbirine girdi.
Bu sefer de dövüşmenin suyunu çıkar.
<laughs> Heh Allah'tan kapanmamış. Gel gel. Gel Yusuf Emre. Yusuf Emre şu an çıldırıyor. Tamam o zaman eski bir anı videosu çıkartacağız şimdi, tamam mı?
Bak.
Ömer Eymen buradan sana vurabilir miyim?
Dur biraz arkaya gideyim.
<laughs>
Tam da şöyle oturuyordum.
Tam da öyle oturuyordun aynen. Sence vurabilir miyim?
Hayır. Bilmem.
Sen o zaman bilmem mi demiştin?
Evet.
Tamam o zaman deniyoruz. Semih geliyor. <laughs>
Az kalsın geliyor.
Az kalsın vuruyordum. Şimdi de Yusuf Emre deneyecek. Evet. Yusuf Emre geliyor şimdi. Ömer Eymen burada dövüşürken Yusuf Emre vuruşunu yaptı, o da olmadı. Aferin Ömer Eymen, hiç korkmadın ha. Yok yok tamam şimdi vurma.
Hayır.
İkinci gider ama şimdi kafasına vurur. Durduk yere sakatlık çıkar.
Hayır. Hayır.
Yapma yapma. Bunu bilerek atmadın herhalde. Tamam sen geç, sana bir tane deneyeyim. Geçsene bir Yusuf Emre. Semih. Bakalım daha önce Ömer Eymen'i yıllar önce vurmuştu. <laughs> Yusuf Emre şu an secdede namaz kılıyor. Semih geliyor. Niye bakıyorsun ki? Bakmaman lazım. Heh. Semih <laughs> sırtına geldi. Aferin. Aferin. Oo, hareketlere gel. Ben şimdi yatıyorum. elli dakika sonra uyanmak üzere alarm kurdum.
Tamam.
Tamam mı oğlum? Beni kesinlikle uyandırmanız lazım. Yusuf Emre duyuyor musun? Su dökün gerekirse.
Tamam.
elli dakika sonra uyanamazsam itmana gidemezsin. Gecikiriz. Hadi bakalım.
Bebe babam da hep uyuyor ama ya, değil mi ya?
Evet ya.
Ya biraz uyumasa şaşacağım yani.
Evet.
Ya bir günün beş saat uyuyor.
Evet.
Bir de geliyor diyor ben iki saat uyuyorum diyor.
Evet.
Sonra da geldiği hale bak.
Yüzünü de kapatmış.
Alo Yusuf Emre oğlum, itmana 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 itman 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 bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki.
Gel ben idmanı götürmeyeceğim bugün.
Ya bırak.
Hadi. Hadi geç kalacağız, geç kalacağız. Hadi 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 hadi.
Bırak.
<laughs> Hadi çabuk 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 çabuk.
Bırak.
Yusuf Emre, varış on sekiz on yedi diyor.
Ne?
Varabileceğiz mi sence?
Bulabileceğiz.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
İnşallah demen lazım.
İnşallah.
Çünkü riskli bir saat.
Evet.
Riskli bir saat olmasa bile yolda başımıza her şey gelebilir Yusuf Emre. Şu inşallah kelimesini her zaman söylemen gerekiyor.
Ama inşallah kelimesini her zaman söylersen yalan atmış olursun.
Neden?
De çünkü hep inşallah kelime, yani inşallah demek bence çok saçma.
Ha. Ne demek olduğunu biliyor musun?
Yo.
O zaman sana anlamını söyleyeyim. Onu bir daha saçma bulma, olur mu?
Ha.
İnşallah demek Allah'ın izni ile demek. Allah dilerse demek. Saçma değil yani.
Ha.
Yani sen işini Allah'a bırakan bir insansın ya.
Evet.
İşini Allah'a bırakıyorsun. Niyetleniyorsun. Gideceksin. İnşallah diyorsun. Ve Allah dilerse anlamına geliyor. İşini Allah'a bırakmış oluyorsun.
Tamam.
O zaman ne diyoruz?
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Bu hayatta her şey nasip kısmet oğlum. Keyif al, tamam mı İtman'la?
Tamam.
Bak bugün gittik abini izlemeye. Orada ne diyordun?
Evet.
Çok pis top oynayasın var diyordun.
Evet.
Hala çok pis top oynayasın var mı?
Var.
Hadi. O zaman bugün Yusuf Emre Show mu diyoruz?
Evet.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Aferin, aynen öyle. Bak şimdi anlamını tam olarak bilerek söylemiş oluyorsun.
Evet.
Kaldık mı yine baş başa? <laughs> Ve sen yine PlayStation oynuyorsun. Tamam, biraz daha oyna PlayStation. Sonra bir dışarı çıkalım, bir gezelim ya.
Ve Yusuf Emre sahaya çıkmak üzere ayaklandı. Hadi gidebiliriz artık. beş dakika sonra alacaklarmış Yusuf Emre aşağıya.
Evet. Ya bu ne?
Bu arada Yusuf Emre, ben seni bırakacağım ya. Bir namazı kılmaya gidip geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Hani tribüne bakınca beni göremezsin de sen tribüne hiç bakmıyorsun ki. Bakıyor musun hiç?
Bakıyorum.
Ha, ben hiç görmüyorum senin baktığını.
Ömer Eymen.
Ne oldu?
Yakışıyor mu anneciğim?
Ne?
Bu poşet benim elimde. Oğlum yanımda. Boş boş yürüyor, elinde hiçbir şey yok.
Ay tamam ver ya.
<laughs> Tabii ki sen taşıyacaksın annem.
Ya niye doğurdum seni? He? Böyle şeyleri taşıman için doğurdum. <laughs> Şaka şaka. Ama centilmenliktir yani. Annenin elinden poşeti almak. Nereye gidiyorsun annem?
Tırmanmaya.
Nereden özendin böyle? Nathan'dan mı? <laughs> Tam bir Nathan oldun yalnız ha.
Evet.
Bravo sana. Tamam, çantanı da al. Çok tırmanma dağlara tepelere.
Tamam.
<laughs> Onu mu istiyorsun?
Hı. Evet.
Ellerim mi üşüdü? <laughs> Nasıl geçti yolculuk?
Güzel. Güzel.
İyi, bir elini yüzünü yıkasaydın ya.
Ama o kadar çok yer gitmedim zaten.
Ha, iyi. Nereleri tırmandın söyle bakalım.
Parka kestirmeden giden yol.
Tamam.
Oradan sonra parkta tırmandım.
Tamam.
Çardakta tırmandım bir de.
Güzel.
Üşüme, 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 üşüme. Hırkan arabada çünkü. Yavaş yavaş oğlum, kram o kadar da değil oğlum. Yusuf Emre.
Ne?
Bana söylemek isteyip de söyleyemediğin bir şey var mı hiç bu zamana kadar?
Yok.
Bak deminden beri konuşuyoruz seninle. Hiç mi yok? Söyle mesela, rahatla.
Tamam. Okula gitmeyeyim.
Vardı. <laughs> Tamam. Annene sormak lazım ama. Bu benim tek başına karar verebileceğim bir şey değil.
Ay şaka şaka. Yok şaka şaka.
Ab.
Şaka.
<laughs>
Şaka. Sonra da bir şey öğrenemem ki.
Evet. Dondurmalar alındı. Eve gidiyoruz ve Yusuf Emre ile Ömer Eymen cılkını çıkaracaklar artık oyunun, değil mi?
Evet.
Ama sadece bir saat.
Beş saat.
Bir saat, bir saat. Yarın beş saat oyna.
Ya. Üf. Yarın tatildir.
Aa yok, tamam sen oynayabilirsin. Abinin sabah dokuzda maçı var.
Lay lay lom.
<laughs>
Lay lay lom.
Oğlum daha yeni geldik eve, ne aa ne ya?
Dedi. Ben dışarı çıkıyorum.
Efendim? Niye?
De event'e girilmiyor.
Girilmiyor mu?
Evet.
Çok iyi. Süper.
Atıyor bizi.
Tamam.
Ama diğer event'e giriliyor.
Enerjin var mı hala?
Var.
Tamam, çıkın o zaman.
Ben dışarı çıkıyorum.
Göbe hiç kimse dışarıda değil. Ben dışarı çıktım yok.
Sen dışarıda mıydın?
Evet.
Bu tırmanma yapmış.
Allah Allah. Tırmanma mı yapmış? Nerede tırmandın oğlum?
Her yerde.
<laughs> Allah'ım ya. Yusuf Emre, dışarı çıkmanı desteklerim. Saat şu an dokuzu çeyrek geçiyor. Türkiye'nin maçının ikinci yarısı. Ben maç izleyeceğim.
Sen istersen dışarı çık. Sen de istersen sen de dışarı çık.
Ya dedi bu saat dışarı mı çıkılır ya?
Sen bilirsin.
Çıkmayalım bebe.
Ya ağlama beni.
Herkes kendi kararında özgür.
Evet çıkmayalım.
Ay ben çıkıyorum.
Ve çıkmayacağız.
Ben bu üstlerimle çıkıyorum.
Tamam sen çık o zaman.
Çıkmayacağız bebe.
Niye oğlum çıksın? Arkadaşlarınız yok mu dışarıda?
Yok.
Nereden biliyorsun?
Baktım dedi dışarıdaydım.
Niye çıkmıyorum?
Gelmişlerdir belki.
Evde oynayamam.
Ne oynamak istiyorsun? Birlik, birlikte oyun oynayalım.
Top.
Oynayalım.
Ha, evde niye oynayamıyorum top?
Oyun, e, sen maç izleyeceksin ya.
Oğlum biz zaten şimdi antrenmandan gelmedik. Niye top oynamak istiyorsun? <laughs> Aferin aferin oğlum, top oynamak isteyeni engellemek yakışmaz. Tam çık dışarı.
Dövüşelim.
Ya hayır. Sakatlamak mı istiyorsun? Döverim ben seni.
<laughs> Hayır hayır kavga etmeyin etmeyin. Hey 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 dur dur dur. Dur oğlum bir dakika dur. Dur.
Ne dur bir dokunma. Dokunma.
Tamam hadi dokunmuyorum.
Aa, çok tehlikeli.
<laughs> Dur. <laughs> Dur çok tehlikeli diyor. Hadi hadi ya yapmayın ya. Oğlum ya. Ben de dövüşeyim mi seninle?
Olur, döveriz.
<laughs> Ya çocuklar yapmayın. Bak bu işin sonu kavgaya gider. Ya bakın şimdi gelin tamam. O zaman ailenin şampiyonu yapalım.
Oha.
Oha.
Mini aile şampiyonu.
Tamam.
Ne yarışması?
Aylık aylık.
Buldum. Yarışmayı da buldum. Şimdi söylüyorum size.
Ne?
Hayatım. Geçen bir yarışmadan bahsediyorduk ya.
De boks yapalım.
Bir tane yarışmadan bahsediyorduk ya. Tek yarışma yapacağız, tamam mı?
De boks yapalım.
Boks mu? <laughs> Yok yok o olmaz.
De hadi.
Kelime yarışması.
Ha,
Ya dedi boks.
Nasıl?
evet.
Şimdi gel, şimdi anlayacaksın.
Yusuf Emre ile yapayım anlarsın. Yusuf Emre.
Ya boks.
Bak şimdi.
Yusuf Emre.
Dur dur boks olmaz şimdi.
P.
P.
Aa hatırlıyorum, P ile biten
Ne? Patlıcan.
<laughs> Yusuf Emre. Oğlum bunu sen geçen de yapmıştın. O sayılmaz.
Ya.
Tamam ben söylüyorum.
Hı.
S.
salata.
Dur.
Hayır öyle değil.
Son harfini söyle.
He doğru.
Sen son harfini söyleyeceksin.
Tamam.
Ta, oturun şöyle. Oraya oturun şimdi.
Hı.
Nasıl anladınız mı şimdi?
Evet.
Evet.
Ben bir harf söyleyeceğim.
Ben bir harf söyleyeceğim.
Ben bir harf söyleyeyim.
Anneniz de bir harf söyleyecek. Benimki başı, annenizinki sonu
Seni söyledim.
Tamam.
olacak.
Tamam.
İlk bilen kazanacak.
Tamam.
Beş tane de şampiyon belli olacak.
Hayır, on tane soru.
On tane mi sorusu?
Evet.
Tamam.
On tane çok değil mi oğlum?
Ya da be, beş.
Beş çok az.
Tam on tane.
Tamam, gidişata göre.
Tamam.
Tamam.
Ş.
Şey.
Ra. R.
Şakir.
Şakir. bir sıfır.
Tamam hadi hadi.
Şakir diyen Ömer Eymen bir sıfır öne geçti.
Hadi bakalım.
Şimdi Z.
Z.
Bekliyoruz.
Ay.
Bu kadar zor değil anne. yirmi dokuz tane harf var ya.
Ben sallıyorum direkt düşünüp.
M.
M.
En kıymetli şey.
M dedim.
M mi dedim?
Evet.
Evet.
Ha. O zaman kıymetsiz bir şey.
Melisa'nın M'si.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Hmm.
Hala düşünüyorlar. Hala düşünüyorlar.
Ben de bulamadım.
Ben buldum.
Zalim.
Aha! iki sıfır. Tam da onu bulmuştum var ya.
Zalim.
Aynı şeyi düşünmüşüz.
Hadi hadi.
iki sıfır oldu.
Ya tamam hadi.
Şimdi üçüncü. Y.
K.
Yemek!
<laughs> iki bir.
Güzel.
iki bir oldu.
Güzel.
Tamam tamam otur otur. Bir dur şimdi dur.
Dur.
iki bir.
Güzel.
S.
A, S. <laughs> S.
Evet. Hayatım sen niye çok düşünüyorsun harfi ya?
Tamam, ne?
Z.
S ve N.
Z. S N.
Sana ne?
Saman! Saman!
Saman, saman, saman dedi. üç bire getirdi.
Tamam, güzel. Devam.
Şimdi devam ediyoruz.
Devam ki.
Ya hadi hadi.
<laughs>
Gördün mü arka taklayı?
Gördüm, süperdin.
Hadi hadi.
A.
Aa.
A'la başlayacak. V.
V dedi.
Ne kadar da zor. Ben bulamadım.
Çok kolay ya, nasıl zor ya? Evet. Çok kolay oğlum ya. İkisini yan yana getirin ya.
Al.
<laughs> üç iki oldu.
Seni ben onu diyecektim. Olmaz diye düşündüm.
<laughs> Niye olmasın oğlum? Av.
<laughs> Çok iyi.
Şimdi bir tane sen yok tamam, beşten sonrakini sen söyle.
Hiç aklıma gelmemişti ya.
Yok üç iki oldu değil mi?
Evet.
Hı.
Tamam şimdi sen ilk harfi söyle, ikinciyi ben söyleyeyim.
Ha, şimdi ben tamam, çok çok güzel oldu bu.
Tamam.
L.
L dedi. E.
L.
Hayır.
Olmaz, kelime olması lazım.
Bu da çok basit oğlum, ben düşünüp söyledim ya.
Evet. Ben de buldum.
Lele.
L L mi?
Lele mi? Annenin harfini getir oğlum ilk başa.
Alele!
Ale.
Yok.
<laughs> Lan.
Bir daha söyle.
Lale!
Ale.
Lale! Lale ben dedim!
<laughs> Yusuf Emre dedi.
Ben dedim! Hayır ben dedim!
Ben dedim.
Ben dedim! Ben dedim ağlama.
Yusuf Emre dedi. Yusuf Emre dedi.
Ben dedim!
Yusuf Emre orada ka- kaynadı, anlayamadım.
Hayır, Yusuf Emre dedi.
Hayır değil mi?
Annenin anlayamadığı şey lale değil miydi?
Layle dedi o.
Ne dedi?
Layle.
He.
Lale mi dedin sen?
<laughs> Lale.
Evet.
Lale mi dedin? Layle mi dedin?
Lale.
Tamam o zaman Ömer Eymen dört ikiye getirdi.
O zaman
Ya illa ki Lale mi olması lazım?
Oğlum Lale ne oğlum?
Lale diye bir kelime mi var?
Var.
<laughs> Anlamı olması lazım anneciğim.
Şimdi bir sonraki kelimeye geçiyoruz.
Ve D.
dört iki şu an.
D.
Ne?
D, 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 D.
Son dört. Ha, D mi dedin?
Hı.
E.
Dede!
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 Dede! Aynen aynen aynen.
Hayır hayır olmaz ama ben söyledim.
Dede ama bu olmaz. Annem ipucu verdi.
Evet ben söyledim.
İpucu mu verdi?
Dedenin
Evet annem dedi
D.
D'si dedi.
bak. D dedi, dede dedi.
Dedenin D'si yani. Ha.
Tamam o zaman.
D yanına.
Tamam o zaman. Y.
Ee, değil.
Ne?
Değil.
<laughs> Gün İngilizce.
Hayır.
<laughs> D.
Day.
Oğlum.
İngilizce'de gün demek.
Ben dedim ilk onu. Ben dedim onu.
Oo. İlk, sen sen oğlum day oğlum o day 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 diye okunmuyor day.
Yazılışını
Değil.
Day deseydiniz olurdu.
E dedi
Ben değil dedim.
Tamam.
ya.
Day mi dedin sen? Sen onu
Dedim ya İngilizce'de gün diye.
o anlamda mı demiştin? O zaman beş iki oldu.
Tamam.
Ama niye oğlum ben bunu bilerek söyledim. Niye dedi demediniz?
Aa.
Oğlum yani yazık ya.
İyi demedin ama iyi demedin de.
Oğlum iyi değil ki o. O D A D D Y olarak yazılıyor.
Yazılıyor ya.
Aa.
Benim telefonumda bile öyle.
Dedi.
Evet.
Evet.
Tamam.
Şey.
beş iki şu an.
Ya şey.
Gel gel gelin.
Tamam gel annem otur.
Gel bir. Tamam sen harf söyle, onlar hemen konsantre olur.
Döverim he.
beş iki.
Bana.
Söyle.
Bana.
Yapma yapma.
Döverim he.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet söylüyorum.
Evet. Söylüyor.
F.
Ne?
Fan.
Fan.
Haydi fan.
Oo.
Fa fa
Fan
Fon
fa
dedi.
dedi.
fa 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 fa
Oo.
Fan dedi.
fa.
Dur.
Aa. Döndü.
Beni bu ay vurdu.
Özür dile abinden.
Özür dilerim.
Düzgün de.
Düzgün dile.
Özür dilerim.
Öp abini.
Oo tamam öp. Oo, oo.
Özür dilerim.
Tamam.
Aferin. Oy evlatlar.
Tamam şimdi. Ömer Eymen bir tane bilirse kazanıyor yalnız.
Evet.
Söyle hayatım.
Söylüyorum.
Öyle.
Söylüyor.
R.
R.
<laughs> Yani şimdi bir harf söylerim. En hızlı olan kazanır.
Evet.
Dur.
E.
R.
Ne?
Ne?
R.
<laughs> Hayır.
Beni unuttum. Ne?
Oo.
Evet, beş üç şu an. beş üç bir de oğlum. beş üç skor.
Rize.
<laughs>
Evet.
beş dörde geldi ve sonuncu.
Nasıl bulamadın Ömer Eymen ya?
Aa!
Al işte.
Aynısını sen bana yaptın.
Hiçbir şey yok. Gel.
Aa!
Hayır gel buraya.
Okula gitmiyor.
Hiçbir şey yok. <laughs>
Şaka.
Gel buraya gel.
Allah'ım yarabbim, bu çocukların enerjisi ne hayatım?
beş dört. beş dört.
Bugün bayağı bir enerjikler.
Pop.
Evet söylüyorum, harf söylüyorum.
Evet. Söyle. beş dört.
Söylüyorum, oturun bakayım göreyim. T.
Söylüyorum. K.
Tek, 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 tek.
Hayır o, hayır öyle bir şey olmaz.
Olur. Ne?
Bana ne?
Nasıl?
Olmaz, olmaz.
Olur.
Tek.
Çift. Tek çift. Olabilir aslında.
Ya tabii ki olabilir, kelime sonuçta.
Ah, ah.
Yapma yapma.
Ah.
beş beşe geldi o zaman.
Bu nasıl bir atlayış?
O zaman beş beşe geldi. Final.
Tamam hadi final.
Final.
Söyle sen hayatım hemen.
Hemen söylüyorum. Bilen kazanır.
Bilen kazanır.
Bana kolay sormayın.
Oğlum bunun kolayı zoru yok ki.
Var. Mesela diyelim J ile P mesela.
Tamam kolay sormayalım tamam. Tamam kolay sormayalım.
Jack.
Jep. <laughs> J.
Ana. <laughs>
Yeah. <laughs>
<laughs> Söyle.
J diyeyim. Başka bir şey söylesinler.
Tamam. A.
Jandarma.
Jandarma <laughs> dedi Ömer Eymen. altı beşe getirerek yarışmayı kazanıyor. Ya Yusuf Emre saldırma saldırma. Ondan sonra oğlum yapma yapma Yusuf Emre.
Ah. Sustum.
Yapma. Ne oldu oğlum? Niye saldırıyorsun?
Tamam bir tane Yusuf Emre'ye hak veriyorum.
Hayır.
Niye saldırıyorsun sen abine? Niye saldırıyorsun? Ya dur bir dur dur. Dur.
Bak.
<laughs> Tam bir ailenin şampiyonu oldu.
Ay gerçekten.
Dur.
Oo.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ömer Eymen'in hemen kupasını veriyoruz. Bak burada zaten bu burada böyle kalmış. Kaç hafta böyle kalmış var ya, iki üç hafta.
Evet. Üç hafta oldu.
Niye uyarmadın?
Ben
Bayağıdır oynamıyorum.
Niye uyarmadın? Bir dakika.
Ömer Eymen'e kupasını veriyoruz.
Ben bir dakika dur.
Ömer Eymen'e.
Lay lay lay
Sol.
Bir şey söyleyeceğim.
lay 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 lay.
Dur dur niye bağırıyorsun?
Sen sol ne ya?
Sol.
Su ne ya?
Sol.
<laughs>
Sol.
Tamam bir tane hak veriyorum Yusuf Emre.
Ha sal diyor sal.
Hayır.
Sal diyor sal.
Bak çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Lay lay lom. Lay lay lom.
Bak dinle
Tandoori.
Evet.
dinle.
Ömer Eymen'le kupayı kutluyoruz. Gel timsah yürüyüşü yapalım.
Bak Ömer, Yusuf Emre'ye bir şey söyleyeceğim çünkü.
Ben timsah yürüyüşü yapmak istiyorum Ömer Eymen'le.
Tamam.
Al bunu.
J diyorum. Bir dakika.
Telefon.
J diyorum. J ve P. J ile başlayıp P ile bitsin.
Ne yapıyoruz şimdi? Yusuf Emre'yi mutlu etmeye mi çalışıyoruz?
Hadi hadi söyle. Söyle. Biliyorsun. Dün söylemiştin. Dün oynarken.
J.
J, P.
Evet. Dün ne söylemişti ki?
Şaşırmıştım çok.
Evet.
Anneciğim.
Ne?
Hatırla.
<laughs> Hatırlasan oğlum.
Hayır.
Oğlum dün söylemişsin ya.
Söyledin anne.
Demedim.
Kelime değildi bu, bir marka gibi bir şeydi. Hani.
J S T.
<laughs> Yusuf Emre J S P diyerek kupayı Ömer Eymen'den alıyoruz.
Ya. Kazanıyor.
Ha ikimiz.
Evet.
Hadi ikiniz hadi. Hadi bakayım.
Tamam.
Aferin.
Hayır hayır, niye ikisi?
Güzel.
Ömer Eymen kazandı.
Tamam, bu da kazansın.
Tamam gel, tamam gel ikiniz, tamam gel.
Bana da ayrı bir kupa alacağım ben.
<laughs> Tamam gel.
Oy.
Gel gel tamam. Gel ikiniz gel, şaka yaptım.
Gel annem gel ikiniz. Bak resim yok orada.
Tamam, seni biraz kışkırtmak istedim seni, gel.
Hakikaten çok tehlikeli Ömer Eymen.
Dur. Birlikte kaldırıyoruz kupayı. Gel.
La la la.
Gel annem.
La la la.
Hadi geçin.
Andonisi bu.
Geçin birlikte kupayı kaldıralım hadi.
Bak döverim.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Şşş, yapma.
Kafamla döverim ben seni.
<laughs>
Hadi bak resim yok.
Dur dur dur. Dur dur dur.
İkinizin kupası, ikiniz kaldırın hadi.
Yapma yapma yapma.
Hadi dünya kupası.
Tamam kupa hayatım, kupayı biz kaldıralım.
Hadi biz kaldıralım.
He?
Bunu biz hak ettik gerçekten.
Kupayı kazanan. <laughs> Ya Allah aşkına dur, ben şunları bir düzelteyim ya.
Heh. Aynen siz hadi şey yürüyüşü yapın.
Tedavi git.
Dur bir dur. Gel. Yapma yap. Dur bir dur. Siz dışarı çıkın.
Hayır.
Hadi sen top oynamaya.
Evet, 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 evet.
De ben senle.
Enerjisini dışarıda at.
Tamam gel biz dışarı çıkıyoruz.
Tamam.
Abim çıkmıyor.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Ömer Eymen.
Yeter bence.
O iyi.
Aa.
Abin de gelsin oğlum. Tek başına gidip ne yapacağım?
Aa!
Yapmayın ya.
Şu an yapıyoruz.
Şu an hayali oynuyoruz.
Şu an gerçek gibi yaparsan gerçek gibi.
Oğlum beni niye sakatladın?
Aa! Ya şuraya bir daha
Ömer Eymen'e gelen top. Yusuf Emre sert bir şut.
atarız işte. Futbollarda daha sert girecek.
Oo, yapma yapma.
Senden mi düşeceğim ben?
Yapma Yusuf Emre, sen de kaşınma ya. Durun bir durun durun dur. Allah'ım ya. Sakin sakin oynayın böyle aynen. Önce sen çalım yap, sonra o yapsın.
Dripling atalım.
Aferin. Ver. Üç direkt vurursam eve gidelim.
Tamam.
Yoruldum.
Vuramaz.
Tekte ama.
Vuramaz.
Vuramaz tamam.
Tamam mı? Ya bu sayılmaz.
Yes.
Yok sayılmaz. Ver ver, vuramadım.
Vurana kadar yapacak illa.
Hayır ya. Topa vuramadım, görmedin mi? Al. Gördün mü?
Hayır, hayır, hayır gitmiyoruz.
Tam bir daha. Tam bir daha.
Gitmiyoruz.
Bir daha.
Yes.
Tamam git.
on dört.
Geliyor. Geldi.
on beş.
Şimdi bir tane köşeye at Yusuf Emre.
Tamam.
on beş. Şu topu verebilir misin?
Ver, ver, ver. Ver.
Hadi at bakayım.
Gitmiyor. Ya Yusuf <laughs> Kusura bakma kardeşim. Ya Yusuf Emre. <laughs> ya, ya Allah aşkına oğlum topu alacaktık ya.
Çıkayım metallerden.
Ya çıkıp nasıl yapacaksın oğlum? Olmaz oğlum, olmaz ya. Çok zor. Çok zor. <laughs> Yusuf Emre in in. <laughs> Toplardan biri gelse diğeri de gel. Tamam, çok iyi. Hadi devam. on beş. Yusuf Emre o topu nasıl attın oraya ya? <laughs> Aferin, aferin, devam. Ömer Eymen, Yusuf Emre altı. Hala gidemedik ya. Şaka gibi ya. Ve ben bu gece uyumayacağım. Bunlar uyuyacak.
Gel.
<laughs> Bugün herhalde çift idman olmadığı için çocuklar enerjilerini atamadılar.
Bravo Yusuf. Hadi. Bravo. Kalk hemen oraya. Hemen koş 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 koş. Geldi.
Aferin be.
Koş koş.
Ömer Eymen, seni teknik direktör mü yapsak? Ne yapsak ya?
Geliyor.
Tam koç gibisin.
Kay.
<laughs>
Bravo. Kalk. Hoppa. Bravo. Geldi. Bravo.
Ya idmanı bitir hoca ya.
Ya.
<laughs> Oğlum gideyim mi?
Sen git. Biz yapacağız.
Beraber gidelim oğlum ya.
Hocam.
<laughs> Başka idman yapalım diyor. Yoruldu.
De anneme söyle şey getirsin.
Ne getirsin?
Ee, top.
Top mu? Ömer Eymen saat on bire yirmi var oğlum ya.
Boş ver. Son, son antrenman.
Yarın gece oturun ya.
Son antrenman.
Son antrenman mı? Tam takılın.
De yarın başka bir şeyim var mı?
Ve çok şükür gidiyor muyuz çocuklar? Artık gidiyor muyuz? Günü kapatıyor muyuz?
Evet.
Oh be.
Dede biz topa aşık olduk.
Ne? Kim?
Biz topa.
Neye aşık oldu? Ha, topa.
Önüme, önüme, önüme.
<laughs> Ben de bir kıza aşık oldum diyorsun zannettim diyorum. Ne diyor bu? Bak hala koşturuyorlar ya. Uyudun mu oğlum? İyi bakalım. O zaman sana şimdiden başarılar diliyorum yarın için.
Teşekkürler.
Dün sen yatıyordun.
Evet.
Yusuf Emre bay bay yapmıştı. Bugün de sen bay bay yap. Bu videonun burasına kadar gelen <laughs> bütün kardeşlerime selam olsun diyorum. Görüşmek üzere.